Merhaba, bugün m sesine geçtik. Bu hecelerin iyice kavranılması lazım. Çünkü biz eski öğrendiğimiz harfleri bu hecelerin sonuna ekleyip yeni kelimeler üreteceğiz. Bu yüzden böyle bir oyun bu. Eşini bulma oyunu. Biz sınıfta çocuklarla oynuyorduk teneffüslerde. Bunu artık evde yapmanızı istiyorum. Bunun o internet yapılmış hali var ama her dakika telefon ellerinde artık olmasın. Çünkü derse o telefonla giriyorlar. Ee, bir de bunu oyun oyna, telefon oynamasınlar diye bunu e, online e, olmayan bir şekilde yaptım. Şu şekilde her heceden iki tane yazıyorsunuz. Ma, e, em, onun devam nerede? Em, mo, im, om, e, mi ve m. Her heceden iki tane olacak çünkü eşini bulacağız. Sonra bunları karışık dağıtıyoruz. Şu şekilde ters çeviriyoruz. Ama burada da okunuyor. Benim e, kalem tabii şey olduğu için okunuyor ama siz e, kurşun kalemle yazarsanız arkasına geçmez. Şu şekilde bunun yerlerini karıştırıyoruz. Sınıfta biz bunu çocuklarla oynadık. Çocuklar hatırlayacaktır. Bunların yerlerini karıştırıp düzgün bir şekilde ikişerli ikişerli ya da dörderli dörderli dizerseniz iki kişiyle oynanıyor. Gene annelere kalıyor ama lütfen babalar da birazcık işe dahil olsunlar. Çünkü yoruldu kadınlar ya. Sabahtan beri e, derslere gir, evin işini yap. Biraz babaları da dahil etseniz sevaba girersiniz çocuğunuzun üzerinden. Şimdi bu şekilde ben karıştırdım. E, benimkinde gözüküyor ama siz kurşun kalemle ya da böyle bir tükenmez kalemle yazarsanız gözükmez. İki kişiyle oynanıyor. Bir, bir kişi açacak. Mi okuyacak tabii çevirdiğini. Mi. Ondan sonra şunu okuyayım. Çevireyim. M. Bunlar birbirinin eşi değil. İkisini de kapatıyorum. Sıra diğer kişiye geçiyor. Diğer kişi diyelim ki şunu açtı. Ne oldu burada? Ma. Heceyi okuyacak. Ma. Bunu açtım. Mo. Bulamadım. Eşini bulamayınca kapatıyorum. Eşini bulacağım. Eşini bulayım. Bu om. Bunu çevirdim. Om. İkisinde eşini buldum. İkisi de om olduğu için buraya alıyorum om hecesini. Sonra oyun sırası tekrar bende oluyor. Çevirdim. M. Çevirdim. M. Değil, eşi değil. Kapatıyorum. Diğer oyuncuya geçiyor. Bu şekilde bir oynamanızı istiyorum. Çocuklarla bu hecelerin iyice kafalarına geçmesi gerekiyor. Çünkü bu heceleri om diye değil de om diye okuması gerekiyor. Bu yüzden oyunlaştırmanızı istiyorum çocukların öğrenmeleri için. Kolay gelsin.